Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kabakla kabak pastası yapacağım. Bal kabağı. Önce onu keseyim. Kesme işlemi şunu koparmıyoruz ki keserken eğer testereyle falan kesmiyorsak buradan destek alıp daha kolay bir şekilde kesebiliriz. Şu çizgilere dikkat, oralara batırıyorum böyle. Önce bıçağı saplıyorum. Bu şekilde parçalıyoruz. Tehlike yaratmayalım. Çekirdekleri de güzel. Önce şu içini böyle alıyoruz. Bu köyde bahçede yetiştirilmiş. Önce kabasını alayım, sonra bu iyice temizlemek lazım burayı. Şimdi kabak tatlısı yapılıyordu. Bizim orada bunlar bir güzel böyle temizlenip fırına veriliyor. Kestane yer gibi yeriz. Turşuyla, pekmezle. Ama o kadar şimdi böyle kestane gibi kabaklar olmuyor. Bizimkisi böyle kestane kıvamında oluyor. Rize'dekiler.
O artık bu olmaz herhalde. Bu da tatlı, kabak tatlısı yapılabilir ama çocuklar pastayı daha çok seviyorlar. Ya bunu kaynatıp püre haline getireceğim. Daha önce de çekmiştim. Daha belki biraz daha farklı yapmak istiyorum bu sefer. Başkaları da yapıyor. Çeşit çeşit kabak, balkabağı pastası yapıyorlar. Tabii herkes farklılık katıyordur. Belki birebir aynı olabilir ama ben ufak tefek de olsa farklılık yapmayı seviyorum. Bir şeyler katmayı. Yani tamamen olduğu gibi yeni bir lezzetler oluşturmayı seviyorum. O yüzden değiştireceğim, farklı yapacağım. Belki yapılış şekli aynı olacak ama içine koyacağım malzemelerde değişiklik yapacağım. Daha önce şey yapmıştım. Ayvalı pasta yapmıştım. O da değişik, biraz daha farklı oluyor. Şimdi bunu yine uzun uzun keseceğim. Kabuğunu soymam gerekiyor. Eğer soyacakla soyabilirsem soyacağım ama bu sert kabuğu sert olan cinsten olduğu için soyacakla sanmıyorum. Deneyeceğim yine de. Eğer soyacakla soyulursa kolay olacak bana. Ama dişi bayağı sert. Şimdi soyacağı alayım. Evet, soyacakla deneyelim bakalım. Gücü yetecek mi? İnce ince vurursam, tekrar tekrar vurursam dibine kadar alır. Oluyor. Sanırım bu şekilde soyacağım. Bu kadar uzun süre tutmak istemiyorum. Bu videoyu burada durduracağım ama konuşmak isterdim ama bu sıra iş yaparken ne konuşacağım konuyu bulamıyorum. <laughs> O yüzden biraz daha çok uzar. Çünkü çok yapılacak işleri var. O yüzden şimdilik burada durdurayım bunu. Hazırlayayım. Bu şekilde soyacağım. İnce ince doğrayacağım. Tencereye koyacağım. Onu gösteririm.
Bu soyma işini tavsiye ederim. Bu şekilde çok kolay bir şekilde soyuluyor. Kabuğu sert olsa bile tekrar tekrar böyle hani dibinde kalıntı sert kısmı varsa diye bu şekilde bıçakla soymak daha çok zaman alıyor ve biraz daha eziyetli oluyor. Bu şekilde çok kolay oluyor. Ve şu iç kısımları ben yine biraz daha o büyük bıçakla temizleyemedim. Ya kaşıkla ya bıçakla şurayı, şu renkli hafiften farklı gözükenleri bu şekilde temizliyoruz. Onun posası bu şekilde temizliyoruz iyicene. Bu şekilde doğrayacağım. Bunu zaten iyice püre haline getireceğim için nasıl doğrarsanız doğrarsınız. O çok önemli değil. Şu büyük büyük de koysanız yine de kaynayınca zaten yumuşayacak. Ama sonradan da kolay olsun diye, iyice iyi karışsın diye bu şekilde. Dediğim gibi bu soyma yöntemini tavsiye ediyorum. Şimdi şekerini de koyacağım. Bunları tamamen şey yaptıktan sonra, hazırladığım zaman, evet bu şekilde. Bu çekirdeklerini ayıkladım, yıkayacağım. Sonra kurutacağım. Şimdi kabağa şekerini atacağım. 2 bardak atacağım. Aslında 1,5 bardak yeterli ama biz oldukça şekerli seviyoruz. Çocuklar da şekerli seviyor. 2 bardak atacağım tatlı olsun diye. Bir kupa da su atıyorum. Onu ilave edebilirim. Yoğunluk böyle çok katı olmayacak kaynattığımda ki çok da sulu olmayacak. Bakacağım kıvamına, ona göre daha ilave edebilirim.
Evet, bisküvilerimizi dizdik. Şimdi ıslatmadım. Kabak sıcak olduğu için o onu yeterince yumuşatacak. Bunu her tarafa yayacağım bu şekilde. Evet, bu şekilde düzeltiyoruz. Tekrar bisküvi dizeceğim buraya. Üstüne puding koyacağım için tekrar diziyorum bisküvileri. Yunus, gelebilirsin. Sorun yok.
Suyu gitsin.
Suyu mu getireceksin? Getir. Sen getiremezsin. Kalsın. O kapıyı kapat yalnız. Televizyon sesi gelmesin. Senin sesin gelsin de. 1 litre sütü boşaltıyoruz. Ve şu paketi tamamını açıyoruz. Azar azar atıyoruz. İyice karıştırıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Topaklanmaması için. Birkaç dakika bunu çırpıyoruz. Yani karıştırıyoruz.
Keşke çikolata da koysaydım.
Bu zaten kakaolu. Çikolata yok. Şimdi gece gece bir yere gidemeyiz. Sokağa çıkma yasağı var. Bunu iyice böyle kaynatırken topak olmaması için karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra Ya kaynatma kolay olsun diye bu karıştırma işini güzel yaparsak kaynatmasında bir sorun olmaz zaten. Önce yüksek ateşte kaynamasını sağlayacağız. Evet, bu kadar yeterli. Evet, ocağa koydum. Sürekli karıştırarak kaynayınca bu şekilde sürekli karıştıracağız ki topak olmaması için. Yüksek ateşte kaynaması, kaynama zamanına kadar yüksek ateş, sonra ateşini kısacağım. Kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra da bir zaman böyle kaynatacağım. Altı kısık olarak biraz daha yoğunlaşsın diye. Evet, sıcak sıcak döküyoruz. Her tarafa yayacağım tabi. Şimdilik böyle. Şöyle bir dürteceğiz. Daha düz olması için ama gürültü oluyor. Bugün çok farklı bir krem şanti yapacağım. Öncelikle cevizli krem şanti yapacağım. Cevizi atıyorum. Çok ince bir şekilde doğrayacağım. Çok ince şekilde doğradım. Öğüttüm. Evet, bu dursun kenarda. Şimdi bu tozumuzu ben bir paketini kullanacağım. 75 gramlık.
Bir bardak klasik bardaklarda süt atıyoruz. Ve çırpıyoruz. Önce yavaş kademede, sonra yüksek kademe. Şöyle kabı çevirince dökülmüyor. Gördüğünüz gibi. Bunun bir miktarını ayıracağım. Beyaz kalsın diye desen yapabilirim. Pasta. Cevizlerimizi atıyoruz. Cevizi attıktan sonra tekrar çırpacağım.
Evet, kabak pastamız bu şekilde. Ben biraz süsleme aparatlarım olmadığı için poşetle yaptım. Biraz uyduruk oldu ama siz zaten eğer tecrübeniz varsa problem yapmazsınız. Bu renge kapalı olan cevizi karıştırdığım için renk farklılığı olsun diye zaten bu şekilde. Lezzeti çok güzel. Bakacağız.
Pastayı keserken bıçağı eğer batırdıysanız bir daha geri çekmeyin ve hızlıca bir düz doğrultuda giderseniz hiçbir şekilde bir bozulma olmaz. Dümdüz kesmiş olursunuz. Eğer bıçağı keserseniz buradaki gibi kalkınmalar olur. Pasta kötü gözükür. Buradan kesiyorum.
Kes. Çok ince de kesme ama neyse. Tamam. Çok küçük dilimeye gerek yok. Bakalım nasıl olmuş. Gölge niye yaptın?